Biliyorsunuz 20 yıldan uzun bir arada yaşayan çiftler birbirine böbrek verebiliyorlar. Yani o kadar çok doku transferi oluyor ki. Birbirlerine artık antijen geliştirmiyorlar yani. Gerçekten birbirlerine benziyorlar. Böyle bir vakada erkekti bana danışan. Şöyle bir cümle kurmuştu. Hocam canımın bu kadar yanacağını bilseydim evlenmezdim dedi. Yine 40 küsur yıllık bir evlilikten sonra eşini kaybeden bir hanım. Beni gezdirmeye falan çalışıyorlar. Ama çok gezerdik biz Rami. Nereye gitsem ben onunla ilgili anımı hatırlıyorum. Daha kötü oluyorum demişti. Kolay bir yol değil o. Orada da çok ciddi antidepresan destek falan gerekebiliyor. Patolojik yas diyoruz. Patolojik yasa dönüşmesine izin verilmemeli. Yani ölen eşin fotoğrafı, mumlar, küçük fotoğraflar falan böyle tapınağa dönüşüyor ev falan. Hani burada çok dikkatli olmak lazım diye düşünüyorum. Şeyi atlıyoruz sanırım. Bunu da konuşmalıyız yani. İlişkilerin kaderinde bitmek var, sürmek değil. Biz bunu hani bir yastıkta kocasınlar, sonsuza kadar öyle bir şey yok yani. Ölerek, boşanarak, mezun olarak, taşınarak, emekli olarak, işimizle, çocuğumuzla, eşimizle, okulumuzla ilişkimiz bitmek üzerine kurulu. Sürmek üzerine değil.